Merhabalar. North Pasific marka BİM'de satılan şişme matı inceleyeceğim. Ürün bir kılıf içerisinde geliyor. Boyutları bu kadar, oldukça küçük. Kılıftan şöyle çıkartabiliyoruz. Çok kolay. Evet, katlı hali bu şekilde. Ağırlığı 500 gram civarlarında, oldukça hafif bir ürün. Ağızla şişiriliyor. Şişirmek için buradaki tıpayı açmamız gerekiyor. Buradan nefesimizi veriyoruz. Yatağı şişiriyoruz. Daha sonrasında uyuduk. Toplamamız gerekiyor. Tekrardan bu tıpayı kaldırıyoruz ve içindeki hava boşalmış oluyor. Daha sonra rulo haline getirip tekrardan kılıfın içerisine koyup kaldırabiliyoruz. Yatağı şişirmek için ne yapıyoruz onu göstereyim. Burada özel bir yapı var. Verdiğimiz havanın geriye kaçmasını önlüyor. Şurada görebilirsiniz, delikler var. Havanın tekrar boşalmasını önleyen bir sistem var burada. Evet, limitime ulaştım. Daha da şişiremiyorum. Boydan görüntüsü böyle.
Evet, bir de uyku tulumu serdiğimizi düşünelim. Şurada bir uyku tulumumuz var. Bilinen matlarda da çok uyudum. Arasında konfor olarak çok fazla fark var. Yani bu ondan kat kat, belki 5, belki 6 kat daha iyi. Yani neticede bence parasına göre oldukça iyi bir mat. Ürünü değerlendirebilirsiniz. Köpük matlar kullanmaktansa bu şişme matlar kamplarda konforunuzu her zaman artıracaktır. Evet, şimdi size nasıl boşaltıldığını göstereyim havanın. Şimdi bu birinci katman şişirmek içindi. Tabii bunun altındakini açmamız gerekiyor. Çok çabuk bir şekilde zaten boşluk içine parmağınız girebiliyor. Kısa bir sürede bütün havayı boşaltabiliyorsunuz. Sonra rulo yapıp yerine koyabiliyorsunuz. Tabii bunlarda patlama durumu söz konusu olabiliyor. Bunun içinde tamir kitleri var. İnternetten ulaşabilirsiniz. Yani 10 liraya da var, 40 liraya da var. Şişme yatak tamir kiti de olarak aratırsanız karşınıza çıkacaktır. Problem olduğu zaman yama yapar, tekrardan kullanmaya devam edebilirsiniz. Tıpamızı açtık. Havasını boşaltmak için şöyle yapıyorum.
Bak gördüğünüz gibi içinde kalan hava yavaş yavaş çıkışa doğru yönelmeye başladı. Şimdi havanın ciddi bir kısmı boşaldı. Boşalınca şöyle bütün tıpaları kapatıyorum. Ürün böyle elimde kalıyor. Sonrasında bunu şöyle izi de var. Çantaya sığacak şekilde biraz uzun olduğu için çantaya sığacak şekilde katlıyorum. Evet, böyle daha sıkı da yapabilirsiniz. Gevşek de yapabilirsiniz. Biraz gevşek oldu. Kamera açısı bozulmasın diye sıkamadım. Şöyle kılıfı da biraz geniş. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi ürün kılıfına rahat bir şekilde sığdı. Bu arada bu çantası, yani kılıfı oldukça kaliteli. Kötü bir malzeme değil. Dikişleri falan da çok iyi. Bu ip de kaliteli. Öyle uydurma bir şey değil. Yani ürünü alabileceğinizi düşünüyorum. Bence değerlendirin. Fiyatı çok uygun. Konforlu da bir ürün. İyi günler.